Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber dart oyunu oynayacağız. Cezalı ödülü. Ödül yok. Ödül yok dediğim mesela e, bazı şeyler var. Yani cezadan kaçmak, cezayı değiştirmek gibi şeyler var.
Bütün kanımı bu şerefsiz içmiş.
Biz hepsini bilmiyoruz. Tüm ödülleri ve cezaları bilmiyoruz. Hepsi, hiçbirini bilmiyoruz tüm değil. Ee, şimdi dart var. Dartları ilk başta hepsini işte sayılar var. Sayılara göre moderatör şey e, sayıların karşısına yapılacak şeyleri yazmış. Ona göre e, şey yapacağız. İşte
Ha, videoları anlatırken Faruk böyle duruyordu. <laughs> Şimdi
ona göre cezamızı çekeceğiz. Bedel ödendi.
boş yapma, boş yapma, boş. Evet arkadaşlar, bugün size cezalı bir dart oyunu oynayacağız. Uzun bir süreden sonra bu ilk videomuz dört buçuk ay, dört buçuk ay oldu. Aynen. İşte bu ilk videomuz olacak. Bazı sağlık sorunlarından dolayı
Önemli olan can sağlığı.
biraz uzak durduk. Şimdi sahalara geri döndük. Belirlediğimiz sayılarda belirlediğimiz cezalar var. Kim neyi vurursa o cezayı çeker ya da ödülü çeker.
Ne ciddiyet ya, bu ne ciddiyet? Ne ciddiyet?
Oyunu anlatıyorum ulan. Devir. Hadi. Taş kağıt makas, kim önce başlar? Bazen bu bendikler çıkıyor ama bu bendik yanlış takmışlar. Hadi Faruk.
Hadi. Hadi gel.
Böyle sinekler var, beni öyle ilgili. Hadi.
İki de.
Tek. Taş kağıt makas. Hadi başla.
Mesela.
Mesela üç.
Üç.
Moderatör.
Kafana un dök.
Hemen. <laughs> bir, bir dursaydınız, bir biraz video gitseydi.
Evet. Hayır.
<laughs> Vallahi ya. Hepsini biraz döksün. Biraz döksün, biraz da bir videonun yarısında geri kalan da biraz da.
Belki bir kere daha üç atarsın.
Tamam. Tamam.
He.
Tamam.
Aynen.
Serpiştir. Boşlukları doldur.
Un değil bu ha. Bak git göster kameraya, bu un değil vallahi.
Kömür.
Kömür tozudur. Un diyor. İçine bir şeyler bir şeyler katmışlar çakallar. Gözümde çıkarım. Kafama dökeceksin, yüzüme.
Hayır.
Her yerime dökme mesela.
Ya sen, senin için feda edeceğim.
Hadi hepsini dökme. Biraz kalsın, belki ben de üç vurdum. <laughs> Hepsini dökme diyeyim, hepsini dökeyim.
Vallahi dökmelisin ya. Götüm ağrıyor.
<laughs> Ben de yüzüme vuracağım.
Kübra, kendine gel.
Allah seni alsın.
Silim silim.
Niye üstümü kirlettin? Allah'ın. <laughs> Canına ko. <coughs> Sıra bende. Sıçtım ağzına Faruk.
Gel buraya gel.
Şu mikrofonu da takın. <laughs> Şu fındıkı unutun, şu fındıkı unutun. <laughs>
Allah bismillah.
Ben biraz daha geri gideyim.
Oo! Oo!
<laughs> dokuz numara.
Cezayı devret.
Un.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Gelecek oyun.
Sana bir sonraki he.
Tamam hadi at.
<laughs> Abi yüzüne bak sanki şeyde çalışıyor.
Nerede?
Ee,
<laughs> Maden ocağında.
he madem ne?
<laughs> Hindistan'da. Hindistan'da kaç tane çalışan gördün? Niye burada attın? Geri git. Git.
sekiz yüz.
Çakal. Geri git. Orada. Hadi. Ah gördün. Kaç? Dört. Dört.
Bir de kömürlü su balonu gel.
Sonraki el kullanmadığı elle, yani sol eliyle atış yapacak.
Oh!
<laughs>
Ben sağlam az. Sağlam Allah.
Çekil şuradan.
Sağlam da atamıyorum. Beş.
Beş.
Kömür tozlu su balonu.
Beş. Yeter.
Kömür tozu su balonu.
Aynen.
Ben onu devrediyorum şimdi.
Sen mi az önce atış yaptın?
Evet, az önce ben attığım şey geldi ya.
Aynen.
Bir sonraki el.
Hı hı.
Ne güzel dişler. Bak. <laughs> Gel buraya. Gel buraya.
Ne? Bana vuracaksın abi dur.
Tabii ki.
Dur. Tamam.
Tamam, mikrofonu çıkar. Mikrofonu ver bana.
Doğal ortamı söyleyeceğim.
Düşecek o. Ne kadar ver. İşte yorma beni de.
Abi yavaş Allah yavaş Allah.
Kendini de yorma. Gel buraya. Gel kardeşim, gel kameranın önüne.
Allahu Ekber.
Gel.
İtaat edeceksin.
Gel. Bu sizin için. Çıkar. Var rahat dur.
Vur.
Ee, aç.
Vur.
Ben nasıl durdum? Nasıl efendice durmuştum?
Hayır.
İndir. Hadi Faruk.
Hayır. Abi vallahi çok oldu.
<laughs> Gel.
Niye her şey ilk bana geliyor?
Ben çünkü un bana gel. Gel buraya.
Hayır lan bu keşke bana gel. Abi bu ne biçim bir <laughs> Ya yüzüme vurma.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Vallahi yüzüme gözüme gözüme gir.
Sana ne? Sen gel buraya.
En son <laughs> çimenlere girme.
Gel buraya.
Girme. Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun, motora bağırma. Motora bağırma, iki yan. İki yan, iki yan. Baba olmuyor. İki yan oğlum, motora bağırma, bağırma. Bağırma lan.
Çimenlere girme. Çimenlere girme.
<laughs>
Motoru bağırma. İkiye al. İkiye al, ikiye. Vur. <laughs> En son benim yüzüme ne girmişti? Yani yüzüme bir şey olmuştu.
Gel.
Hatırlıyorsan geç.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ya
Geçti o videolar. Elini aç.
vur. Ya vursana.
<laughs> Gel buraya. Yok sen rahat durmuşsun. Rahat dursan bitmişti şu an ceza.
Allah'ım vur, vur gitsin ya.
Tamam.
Aa.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Oh!
Ben işte <laughs> İçine nasıl gireyim? <laughs> Yalan atma, yalan atma.
Ya. Buram pok ya.
<laughs> Buna yalan atma, diş macunudur. Sen nasıl sen nasıl kendi kendine istediğin diş macunu <laughs> boynundan aşağı nasıl iniyor?
Hadi ya.
Ulan kurut işte kendini, ne kadar eşeksin.
Ya hadi hadi ya <laughs> geçti.
<laughs> Geçtirdi sanki nereye içeri. Niye ters tarafta o tarafa gelme.
Ya öyle öyle bir şey olmaz.
İçine girecek, içine mikrofon tenine değecek, ses çıkacak, ne kadar eşek.
Teni teni.
Hadi at, sıra sende. Sol elinle atacaksın.
Allah'ın belası şey.
Sol elinle. <laughs> Bekle bu tarafa gelin.
<laughs> Çekil oradan. <laughs> Vallahi yine bir şey. Ay!
Lan bizde şans olsa.
Hiç geldi yine ağzını. Püh. O bir tane heydu. <laughs> Hadi.
Ya, nasıl hepsi yine dışarı gitti ya.
Niye böyle bir şey yaptın mesela?
Sen niye böyle bir şey yaptın? Sanki sen bir su dökeceksin gidecek.
Ne gidecek nefes. Nefesim çıkmıyor. Vallahi sensiz o rol yapıyorum, yemin ederim. Şimdi hakkını vermeye geldim Faruk. Keşke yumurta.
Hakkını bakını helal et.
<laughs> Hakkını, hakkını helal et.
Allah'a emanet ol.
Hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.
Helal Seni çok seviyorum.
Helal olsun kardeşim. Eyvallah, ben de seni seviyorum.
Ben
Aa!
Öbür taraftan çıktı.
Aa! Aa!
Beş.
Kömür tozlu su.
Bir daha. Bir daha mı? Bir daha mı?
Ama bir daha vursa abi dur ama ben bir daha çıksa ben ne yapacağım?
<laughs> Bitti. Bitti, bu kadar doldurmuştuk.
Oto bu niye böyledir?
<laughs> Evet.
Niye kimseye başına ceza yapmamışız ha?
Böyle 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 böyle.
Hadi hadi hızlı ol. Hızlı ol. Gel.
Böyle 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 böyle.
Cezamı çekeceğim.
Şimdi bunun yaptığını her kadın yapmaz tabii.
Oy. Değmedi. Ağzına sıçayım. Bir tane balonumuz boşa gitti. <laughs> Keşke değseydi, ne güzel olacaktı. Sen çok konuştuğun için işte.
Niye şov? Mesela niye şov yapıyorsun?
Anı öyle beklemediğin anda olunca hoş oluyor. Hadi at. Ben bana ne gelecek çok merak ediyorum.
Gel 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 buradan vur gel.
Yok ya. <laughs> Her sefere dokuza vuruyorum.
Gel şuradan yapıştır gel. Git. Şuraya.
Bismillah. Bak bu ip.
Geri git. Yine aynı yerine geldin ha.
İp ip abi nerededir?
Bu ayağına bu çimin üstüne gelsin.
Şimdi bir kamera da öyle göre öyle yakınız. Ben göreyim sanki karşı mahallede.
Aha, çok yakınız zaten.
Yedi.
Yedi. Yedi numarada ne var?
Cezanın iki katı olacak. Yani iki tane su balonu.
Yok canım.
Ona vuracağım.
Evet.
<laughs> Olmaz.
Gözünü çıkar, mikrofonu çıkar.
Tamam dur.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Yok sakin ol, ben halledeceğim.
Bekle.
Ne oldu az önce? Niye durdu?
Eh, bunlar.
Bahçeye baskın yedi. Dur buradan. <laughs>
Teknoloji ya.
Kral ölmedi, geri döndü.
Ya yok yavaş sandım onu da bana atacağım.
<laughs> Altı.
Altı.
O bu sefer de su balonu.
Su balonu.
Evet.
Oh. Oh. Kral <laughs> ölmedi, geri geldi. Suç mu? Ver benimdir.
<laughs> Korkuyorum bir daha.
<laughs> Sen bana nasıl vurmuştun? Dur, içine koyacağım. Baba ben hiç ses etmedim, gel.
Ben buradan geçemem.
Hadi gel. Ben buradan geçerim.
Hadi hadi geç.
Bir... <laughs> Babala böyle vururum, gel.
Vur öyle vur.
Yok. Sen bırak bana. Bırak bana.
Alttan geç.
Eğil. Eğil. Eğil.
Aa, ay biliyorum. Oh.
<laughs> Dön. Dön de kameraya göster kendini. Al. <laughs> Şimdi efendi olursun. Halil. Gel şimdi buraya. Ay sen sanki bataklığın içine düşmüş çıkmış. <laughs>
Ahmet, kurban olayım Uğur Ahmet'im.
Hadi.
Hadi.
Son iki tane kalmış. Bir tane kalmış değil.
Aha.
Ceza mı?
Ha, yumurta kalmış.
Evet.
Kaçtır?
Sö- söyleme.
Sekiz.
Tamam siz zaten istediğime vuramıyor hangisi gelse.
Ona vurursan iki tane yumurta. Sekize vurursan bir tane.
On yok ki.
<laughs> Var, vurabilirsen işte.
Var. Vurabilir.
Al on yok ki abi.
Faruk'a bakın, Faruk'un burasında böyle Faruk, Faruk'un burada bakın bıyık çıkmış, <laughs> sakal gibi şey olmuş.
Kırmızı olan on ikidir.
Bir de bana denme, kameraya denme, ne kadar eşektir.
Tamam yeter sen de zoom yapma.
<laughs> Hadi.
Yüce Allah, yüce Rabbim. dokuz.
Oh, sekize vurdu yemin.
sekiz! sekiz!
<laughs> Ben kabul etmiyorum.
sekiz.
Bırak, bırak, bırak şov yapmayı bırak. Hadi gel. <laughs> Terlikleri çıkardı sanki terlikleri uçacak havaya.
Gözümü kurtarın. Bunu çıkar.
<laughs> Bu mikrofonları ben ne istiyorum?
Ulan.
Sen nasıl sekize vurdun?
Burun deliklerine koyacağım. <laughs>
Oğlum kafama vuracaksın değil mi?
Hadi hayır.
Yumurtayı göster. <laughs> Yumurtayı da yeni kümesten getir.
Ne yine gariban seçmiş aldık geldik.
<laughs> Garibim sıçmış geldi.
Hadi hadi hadi. Geçen video vurdum hepsi yana gitti. Şu böyle ay tahtıyla.
Uzak uzaktan vurma. Kafam estetik. Uzaktan vurma.
Az estetik hadi ya.
Yat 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 yat. Yat. Özel harekat.
Estetik.
Yüzüme değil. Saçmalama, serttir. Hadi.
Ben bir strateji.
Şimdi bunu bilsen nasıl? <laughs>
<laughs>
Vitamin.
Ay.
Protein.
Dur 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 kabağı. Vallahi öyle yapmayacağım. Vallahi billahi.
Var.
Vallahi billahi yapmayacağım.
Videoyu kapatmayacağım. <laughs> Girdin. Ay kokusu. Zaten elim kirlenecek, ne kadar eşeksin.
<laughs> Para böyle lira. <laughs>
Bırak.
Bir şey ol abi dur ya. <laughs> Abi ya.
Abi dur.
Dur dur.
Mikrofon çıkar.
Aa!
Gel buraya. Ay dokunma.
Abi dur bak hile bozluk yapma.
Ay vur. Tamam yeter.
Bitti zaten ya.
Yeter, gözüme girdi. Kaldır onları. Videoyu kapat.
Evet.
Ey, kapanış işte, kapanış. Midem bulandı yemin ederim.
Kapattın kameraman. Kapatma.
Arkadaşlar bu kadar işkence çektik.
Kulağını kullanıyor.
Kendimizi rezil ettik.
Ama o bak size bir şey diyeyim, on dakika video on dakika bile olmamış. on beş.
Like atıp yorum yapıp abone olmayı unutmayın.
on beş sayıdır.
Emeklerimizi boşa çıkarmayın. Bedava zaten. Bir destek olursanız seviniriz. Biraz da yalvarayım. Abi lütfen.
Işık hani?
Abi bir böyle.
Abi mikrofon yok. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biz ikimiz pokoksun sen ya. Bir uzak dur benden. <laughs> İki kaç videodur bu yumurta buna gel. Hiç bana geldi yumurta.
Göbeğime bakın. dört ayda kilo aldım. Arkadaşlar like atıp yorum yapıp like atıp yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bu kadar işkence çekiyoruz, bu kadar eziyet çekiyoruz. Bir tane like atacaksınız, yorum yapıp abone olacaksınız. Deyin beyler, kendinizi böyle rezil etmeyin. Bıyıklarından utan. <laughs>
Abi dur!
Hepsi havaya gitti.
İkidir aynı şeyi yapsan ha. Bir şey de yoktur oyun bozancılık yapın.
Yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Var bir şey diyeceğim.
Abone olun.
<laughs> Like atın, like like. Anladım şey. Like atın. Hadi görüşürüz. Kapat.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?